İş hayatının kalbi doğru yönetilen insan kaynağında atar. Yüksek Kariyer Eğitim Kurumları olarak Personel Yönetimi Kurs programımızla sizi modern iş dünyasının liderleri arasında görmek istiyoruz. Bu eğitim programı hem teorik bilgiyi hem de uygulamalı yönetim becerilerini bir araya getiriyor. Eğitim içeriği: İnsan kaynaklarının temel işlevleri, işe alım ve mülakat teknikleri, performans ve motivasyon yönetimi, personel özlük işleri, bordrolama ve mevzuat bilgisi, etkili iletişim ve liderlik becerileri. Alanında uzman eğitmenler eşliğinde hem online hem de yüz yüze eğitim seçenekleriyle kendi programınızı oluşturabilirsiniz. Eğitim sonunda alacağınız resmi sertifika, kariyerinizde yeni kapılar açacak. İster insan kaynaklarında yeni bir kariyer hedefleyin, ister yöneticilik becerilerinizi geliştirmek isteyin. Bu kurs tam size göre. Katılımcı profili. Katılımcı profili. İnsan kaynakları alanında kariyer hedefleyenler, halihazırda yönetici ya da ekip lideri olanlar ve kendi işini yöneten girişimciler. Mezunlarımız Türkiye genelinde birçok özel ve kamu kurumunda başarıyla görev alıyor. Şimdi siz de yerinizi alın. Detaylı bilgi ve kayıt için bizimle iletişime geçin. Yüksek Kariyer Eğitim Kurumları, geleceğinizi bizimle yönetin.